Merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Ee, evet sen.
Ben de Mustafa.
Bugün sizlerle beraber yeni bir Hunger Games videosu, e, Survival Games videosuyla beraberiz. Ee, arkama gideceğiz bak.
Ee,
Şu, bak şu anda arkama.
Valencia map'indeyiz.
Buraya.
Tamam tamam. Oradan double chest'e mi gideceğiz?
Sen double chest'e git, ben içerideki bütün chest'leri alacağım.
Tamam. Ee, Golden Apple ve yemek. Kılıcım var, demirim var kanki.
Okey, bende de kılıç var. Ne kılıç?
Tahta.
Aynen.
Ee, ben double tier ikiye gidiyorum o zaman.
Ee, taş kılıç.
Güzel. Sen buradaki her şeyi sömür, ben e, tier ikiye gidiyorum dediğim gibi.
Okey.
Tier iki da şurada.
Şurada.
Rotam benim bur burası değil ama e, Fatih bur- şey Fatih diyorum. Sercan buraya geldiği için ben de buraya geliyorum. Yoksa be- dediğim gibi benim rotam burası değil.
Bak burada çok iyi şeyler çıkıyor. Evet, taş kılıcın yok mu? Ee, Iron balta çıkıyor burada. Yani yüzde yüz çıkıyor. Çıkma ama
Oo, çok güzel. Kase attım ve ve evet, bir kalbim var ama öldürdüm. Evet.
okey. Good game. Abi bayağı ballısın lan.
Çok fena. Full iron setim bende neredeyse.
Ben de evin üstüne çıktım da. Ne var?
Yarı iron yarı derim. Deriyim. Taş kılıcım var. Güzel, iki tane de şeyim var. Şeyim yok. E, iki tane e, demirim var. Evet.
Adamın iki şeyi var.
Benim hiç bir, bir zaman iki şeyim olmadı. Bunu bilmelisin.
Sen Bülent Ersoy değilsin.
Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Şimdi o double tier iki neredeydi? Almış mı o, o adam onu? Double tier ikiyi unuttum nerede olduğunu. Neyse, almıştır ya.
Ben valla bütün chestlerin nerede olduğunu unuttum.
Ha, buradaydı, tamam, buradaydı. Tamam, almış, evet, evet almış. Aynen almış.
Tier iki chest, Tier iki chest.
Geliyorum sana doğru.
İki so...
Geliyorum.
Ooh yeah. Abi ben set oldum, ben set oldum.
Sana geliyorum.
Good game.
Seni görebiliyorum şu an. Bak, iron pantolon, chestplate, chestplate ve pantolon da iron değil mi?
Evet. Aa, chestplate pantolon iron ama e, şey bot şey işte.
Ben, ben de öyleyim işte.
Ben buraya nereden çıkmıştım? Bir balkon. Bir balkon vardı. O balkon nerede abi? Sen musun lan sen?
Aa, burada adam var. Hamacı diye. Hiçbir şey yok. Öldürmeliyim onu. Öldür.
Öldürdün mü?
Evet.
Ay ben buradan nasıl ineceğim?
<laughs> Geleyim mi yanına?
Okey. Ha tamam. Oradan mı? Gidiyorum.
Oradan mı çıkıyorsun?
Hayır, sen neredesin?
Yukarı kata çıktım. Balkonda, parkurda. Yani çok da büyük bir parkur sayılmaz. Sadece bir zıplama. Şimdi tamam, ben aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum.
Bekliyorum ben de seni.
Ağaçtan aşağı indim.
Hı, tamam o zaman.
İki...
Dışarıda mısın?
Evet, dışarıdayım.
Ee, oyunu kazanmamız gittikçe yükseliyor. Umarım, umarız el çıkar.
Aynen, umarım.
Heh, geldim, neredesin?
Okey, ben aşağıdayım, ben içeri alayım.
Aşağıda mısın? Hani?
Ee, yok şey, evin dışındayım anlamında.
Seni göremiyorum. Ben de tepedeyim. Dört tane demirim var. Ortadan Iron Sword yapalım da neredesin abi?
Oo, ve stick yok. Ee, içerideyim, içerideyim.
Hı? Tamam. Dış, ortaya gel.
Okey.
Ben de aşağı atlayayım mı? Atlayayım.
Burası değil. Okey, ben de şey yapıyorum. Ortaya gidiyorum. Run.
Olta var mı?
Olta. Yok.
Tüh.
Hello.
Hayır. Al.
Sağ.
Stick var mı?
Stick. O da yok.
Ben de yok.
Evet, çok şanslıyız.
Oo, ne yapacağız?
Çok mutluyum.
Ne yapacağız?
Hmm.
Yayın var mı?
Yay var.
Tamam. Ne yapacağız?
Stick arayacağız.
Bütün tier one'ları aldın mı buradaki? Aşağı kata indin mi?
Çoğunu. Bu ne lan?
Aşağı kata indin mi?
İndim indim. Çoğunu aldım yani. Kal belki... Aa, aşağı kata inmedim. Aşağı kata inmedim.
Aa tamam, stick buldum bir tane ama bir tane.
O şu anda bütün kılıçların gitsin de bir, bir stick gelsin.
Hadi stick. Stick buldum.
İki tane mi?
Evet, iki tane.
Okey. Warp spam.
<laughs> Dur. Ee, arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Ee, kanala ortak olduğum gibi bir şey.
Aynen, kan kanalımız artık ortak.
Gibi bir şey.
Artık e, arkandayım. Adam adam var. Adam var. Adam var.
Al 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 al.
Çabuk.
Attım.
Çabuk.
Iron set adam. Gidelim. Ben önden gideyim.
E, Flint and Steel'im var, ister misin?
Evet evet evet. Evet ben de onu di- diyordum.
Al, al.
Tek.
Çünkü ben Flint and Steel kullanamam. Bir dakika, ben yemek yiyeyim.
Adam nerede? Kaçtı. Ya da gidiyor. F P S neden drop, droplanıyorsun? Onu merak ediyorum.
Bende F P S droplanmadı lan. Bayağı şanslıyım.
O Diamond Sword. Good.
O iki adamı alırız. Çünkü clean up yapacağız. Adam geliyor.
Ben Diamond Sword'luya gittim.
Ben de arkandaki taş swordladı. Adam galiba hack. Aldım.
Helal.
İki bow var. Çok abartı. Bir flint and steel, bir golden apple. Bir tane daha flint and steel.
Ben Iron setim.
Ben de Diamond Sword'un arkasından koşuyorum. Bana yardım et.
Okey.
O, o şey kovaladığım adam bir adamı kovalıyor. Ben de onu kovalıyorum. Hep, hep, hep birbirimizi kovalıyoruz. Evet.
Okey, ben de seni kovalıyorum.
Arkamda mısın?
Geleceğim.
Çok korkuyorum şu an. Adam çok tehlikeliye benziyor.
Ee, eğer çok fazla dalmaya başlarsa hemen geri kaç, okey.
Vurdum birkaç tane.
Ve bende niye iki tane Iron Sword var? Ha, adam kestim.
Hmm, adam adamdaki Iron Sword'tur.
Ha. Adam bana vuramadı biliyor musun? Yazık.
Adam ölecek herhalde. Kaçıyor. Ah, okum bitti. Ee, umarım video çıkar.
Fishing rod.
Umarım adamı öldürürüz.
Yani, yani büyük ihtimalle çıktı da.
Umarım, umarım. Ee, Emin konuşmuyor.
Iron. Iron buldum.
Gitme, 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 gel.
Bir dakika. Karpuz. Seni istiyorum. Ee,
Adam geldi arkanda.
hop.
Korktu mu kız? Ok var mı?
Oğlum. Kaşınma.
Ok var mı?
Ok. Yok.
Kaçırırım seni ha.
Ee, Diamond çıkarsa söyle.
Tamam. Ha, bu arada arkadaşlar yeni seri geliyor. Ama söylemeyelim. Sürpriz.
Aynen, yeni seri geliyor. Sürpriz.
Ee, map'i hazırladık. Minecraft.
Adam.
Neredesin sen? Sen niye?
Aldım. Aldım.
Abi arka gelir misin? Arkandayım.
Oğlum gel, adam aldım. İki adam mı kovalıyor seni? E,
Aa, görmemiştim. Saldır.
bekle. Bekle. Yemek yiyeceğim, bekle.
Okun var mı?
Hayır.
Ben de bu adamın toplan topladı attığı okları topluyorum.
E, bende yirmi beş ok varmış lan.
yirmi beş ok.
Evet.
Biraz atsana.
<laughs> Adam ölmüş. Gel şu arabanın arkasına saklan. Al.
Oo, yerde bir sürü item var.
Al. Evet. Adam öldürün değil mi?
Geliyor.
Okları al. Adam et.
Hayır değil.
Uf, bir çaktılar bana.
Öldürdüm. Kaç.
Okey.
Öldürdüm. Golden Apple.
Gold apple'ım yok. Al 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 al.
Ben yedim, ben yedim, ben yedim, ben yedim.
Ha. Uf, çok korkuttum. Okey. Ee, bir dakika iron.
Ee, şurayı yakıyorum. Ay, itemları.
Bir dakika, ben yemekleri toplayayım.
Sen ilk sen boşalt sonra e, ben koruyayım.
Oğlum bende yedi tane tüy var lan. Ee, bir dakika.
elli iki tane.
Tamam.
Hı, güzel.
O Diamond Sword.
Ne?
Pa para ba pa pa pa. Tararara, tararara. Tamam, ben itemlarımı atıyorum.
Ee, sen boşalt, ben koruyayım seni.
Gereksizleri. Fishing rod varmış lan bende.
Ee, bir tanesini sen aldın, bir tanesini ben.
Bende iki tane var.
En sonunda canım fulldü de adam beni yaktı ya. O
Diamond Sword'u attım.
yemin et.
Ekmek crunch hepsi.
Allah belanı versin. Ya da vermesin.
Öldür beni. Bir dakika.
Ve ateşte söndürme.
Ben içine atlıyorum.
Hayır lan hayır.
Bu video fail. Aa, videonun başına bu video fail'dır. Lütfen izlemeyiniz yazacağım.
Oğlum lütfen izlemeyiniz. Mal mısın lan? Kaç tane okum var?
Kaç? on üç. Diamond Sword'u mu attım az önce ben?
Beş. Abi ne kadar malsın ya.
Murder. Abi.
Ee, beş kişi kaldık. İleride bir adam var. A F K herhalde.
Okey, biz alırız, biz alırız ya. Bakayım. Aynen bir adam var.
A F K iki tane adam var. Birisi Iron Set.
Oğlum alırız alırız. O iki adamı aldıysak ki birisi galiba hackti. Çünkü beni duvara yapıştırdı.
Abi Diamond hayır değildi.
Bir, birisi beni duvara yapıştırdı oğlum.
Hayır değildi. Adam vurdu abi.
Harbiden iyi vurdu o zaman yani. Yani adamı tebrik ediyorum.
Nereye gidiyorsun? Gel.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Şu anda crafting table olsa bir tane hani ko-, yere koyulabilen karpuzlar var ya, ondan yap-, yapabilirim.
Kaç tane karpuzun var?
dokuz.
Good.
Sudan mı çıkacağım?
Ee, adam var. Bir saniye.
Bir dakika, ben şu bobu da şuraya koyayım da. Diamond kılıcı niye attım ya? Abi ya. Abi dümdüz. Öldüm mü? Korkuyorum lan.
Adam tuzakta kalmış, öldürdüm.
Oh, bir an sen öldün sandım var ya, dümdüz murder çekecektim hani var ya, kill.
Yok. Ee, ben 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 ben.
Sen neredesin bu arada?
Ben şu an o sulu
Ha sudan at, aşağı atladın mı? Tamam, ben de atlayayım.
burada bir yere gidiyor. Tier varmış. Kaç tane okum var?
on üç.
altmış.
Birazcık atar mısın?
Birazcık atarım. Kaç tane golden apple'ım var?
Bir. Maalesef.
Benim de bir maalesef. Dört kişi kaldık. İkimiz biziz.
Oo tamam, biz büyük ihtimalle aldık. Büyük ihtimal. Bu arada bende Flint and Steel var.
Bak.
Ee, şey. Sana bir şey diyeyim mi? Ben Iron Bot ve Iron kafalık attım.
Kime?
Yere. Ve yaktım.
Al. Ya! Ben de bana atacak, atacaksın diye çıkarttım onlara. Üzüldüm şu an.
<laughs> Üzücü değil mi?
Çok.
Abi ben şu anda bayağı benim bütün itemlarımı çıkarıp lavda lava atlamak istiyorum, biliyor musun? Abi o Diamond Sword'u attım lan ben.
Abi nasıl atabilirsin ki? Mantık var. Akıl var.
Hayır abi, ben yanında bir şey vardı, ne olduğunu hatırlamıyorum. Onu atacaktım. Galiba Chain Boots atacaktım yere. Onu elim kaydı atmadım. Yani elim kaydı attım da onu değil.
Kaç tane şeyim var? Demir.
Bir.
Bende yedi tane var da ayakkabı şey kas ayakkabı yapacağım. Aa, adamı gördüm. Gidip öldürelim. Deri set. Herhalde Diamond set.
Valla bende iki tane demir olsaydı ne olacaktı biliyor musun?
Ne olacaktı?
Ee, sana dümdüz şey yapardık. Ve bende iki demir var.
Tamam, ben de ayakkabı yaptım. Gel. Ee, neredesin?
Neredesin?
Ortaya gelsene abi.
Orta nerede ki?
Abi ya. Ben adamı öldüreyim. Deathmatch başlasın, başlasın o zaman. Ortaya bul. X üç yüz otuz Z yüz on.
X üç yüz otuz Z yüz on.
Wow, adam çok cesaretli. Kafa tuttu bana. Vallahi tam.
X üç yüz otuza gidiyorum. Ee, sana bir tane bo-, e, kafalık yapalım. Bende iki tane şey kaldı.
Yok, gerek yok. Ben chain kaskı daha çok seviyorum. altı tane demirim var zaten. Adamı öldürdüm. Adamda da bayağı bir demir vardı. Bende de full bir altmış dörtlük demir var.
Uh, sesin.
Ay, ok var. Tüyüm yok.
X kaçtı?
Ben sana biraz ok yapayım. Ha, gördüm seni.
Ee, tamam gidiyorum.
Dümdüz gel. Çabuk.
Ee, şey ben kaç tüyüm var?
on üç tane stick, beş tane de flintim var. Tüyüm yok. Çabuk çabuk çabuk.
elli beş tüyüm var.
Flint at çabuk. Ay, tüy at çabuk.
Okey. Ah!
Çabuk.
Okey.
Atsana.
Al.
Flint de at. Flint, flint, flint.
Flint'im çok az var. O yüzden atamam.
Tamam. Al, ok atayım. Kaç tane okum var?
otuz dört.
Arkanda arkanda çabuk. Heh, tamam. Kaç tane oldu?
Ben senin. otuz dört toplamda. Nerede?
Ok attım ben sana.
Nerede? Ha elli dört, elli dört.
Aldın. Tim tim tim.
Adam nerede?
Tim. Please please please.
Ben Golden Apple yiyeceğim.
Hayır yeme.
Okey.
Sen bilirsin.
Ha yemeyeyim yemeyeyim. Okey. Good game. Kafalık ayrım.
Kapışalım mı? Yok, gerek yok, ben bununla takılacağım.
Ee, tamam. Kapışalım ama benim canım full değil. Bir kalp daha az. Ee, canım fullensin.
Tamam.
Bir dakika. Ben biraz eğlence yapacağım. Bu kadarcık suya bot koyup yüzeceğim.
Hadi hayır hayır hayır.
Ha, tamam.
Kapışıyoruz. üç
Bekle. Canım fullensin. Tamam full full. Okey.
iki bir sıfır. Ölsen yükleyecek misin? Ona göre.
Evet.
Tamam.
Kaç pointim var?
Kimin?
Senin.
dört dört yüz mü ne? bin iki yüzden dört yüze indi. Dur ya. Dur şimdi kendime gelemedim daha.
Ha.
Tamam geldim, başladı. Şu an otuz F P S alıyorum.
Niye kendine gelemedin? Oha. Git. Adam aim botu açmış açmış.
Lan neyin botu salak, video çekiyoruz.
Şaka yaptım lan.
Gold Apple'la vurdum. Tahta baltayla vurdum. Çarpılacağım, çarpılacağım, çarpılacağım. Çarpılmadım. Ah, Gold Apple. Sağ ol.
Ben seni buraya geçirmeyeceğim. Getirtmeyeceğim.
Okey. Sen orada kal. Ama regeneration bitti. Where are you? Ah, eğilme lan.
Oo. Lan lan vuramıyorum. Lan vuramıyorum. Lan öleceğim. Oha.
Yay. I love you hack falan. Videodayım lan. Adam yedi beni.
Abi kaç kalbim var?
Daha var. Yes! İki kalbim vardı.
Ya abi. Ama otuz F P S oynadım ya. Ama biraz biraz da eğlencesine oynadım zaten.
Ben videoda... Yes.
Neyse sen kazandın.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Başka birisi.
Ka- garip bir şekilde kazandım.
Evet. Biraz da oyunu saldım gibi bir şey oldu.
Niye?
Çünkü eğlencesine oynuyordum.
Niye oyunu saldın ki ya?
E ne bileyim oğlum, zaten kazanman da yok fazla. Yeni aldım premium'u. Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Goodbye.